Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerimiz, ülkemizden belki yedi bin kilometre uzaklıkta hilalin gölgesinde Ramazan'ı yaşıyoruz. Rabbim bizlere o üç ayların başında yapmış olduğumuz duayı, duayı kabul etti ki Ramazan'a da eriştirdi. Allahümme barik lena fi, fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Ey Allah'ım, Recep ve Şaban'ı hayırlı kıl, hakkımızda hayırlı kıl, Ramazan'a da ulaştır şeklindeki duasını, duamızı yaptık ve bugün elhamdülillah Ramazan'a ulaştık. Ramazan paylaşma ahlakını bizlere öğreten en güzel mevsimlerden biridir. Neden? Fakiri de zengini de aynı atmosferi yaşar, aynı duyguları yaşar. Sahurda ağzımızı kapatırız, iftara kadar Rabbimizin o emrine sadık kalırız. Bundan dolayı bu aylarda zengin kardeşlerimiz fakirlerin o duygularını, o yaş-, yaşamış olduğu haleti ruhiyelerini daha iyi anladıkları için de paylaşım ahlakı genelde yüksek olur bu aylarda. Onun için bu ayın özelliği hem Kur'an-ı Kerim'in inmesi hem de infak noktasında yapılan her hayırlı işin bire bin misli verildiği bir zaman mevsimi. Düşünün. Öyle bir işlem yapıyorsunuz ki bir adım atıyorsunuz, bir tebessüm gönderiyorsunuz kardeşinize, bir iyilik yapıyorsunuz, bir sadaka veriyorsunuz, bire bin misli. Rabbimize hamdü senalar olsun. Hani bundan dolayı ahir zamanda ümmeti Muhammed'in ömrü kısa olacak ama Rabbim onlara o kadar böyle sevabı yüklü nimetler verecek ki işte bunu yaşıyoruz bugün elhamdülillah. Rabbimize hamdü senalar olsun.
Evet, işte bu zaman diliminde de bu güzelliği yaşıyoruz. Fildişi'nde ülkemizden binlerce kilometre uzaklıkta bu kardeşlerimizin duygularını yaşayacağız bu Ramazan'da. Beraber oruç tutup beraber iftar yapacağız. İftar sofralarında bu kardeşlerimizle birlikte olacağız. Rabbim hakkımızda bu hayır hayırlı kılsın, bu ayı hayırlı kılsın ve nice Ramazanlara ve nice bayramlara tekrar kavuştursun bizleri. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah.